Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Artık Ekim ayı geldi. 2026 sezon için buğday ekimlerine başlayacağız. Onun için tarlalarımızı hazırlıyoruz. Tarlamız burası. Karşı tarafta tam belli olmuyor ama oraya doğru tarlamız gidiyor. Burası kiralık. Kendimize ait değil. Ve başka bir kasabada. Yaklaşık köyümüzden 12-13 kilometre uzaklıkta bir tarla. Daha önce burada mısır ekiliydi. Mısırdan dolayı pulluk geçmediği için ben de tillerle toprağı patlatıyorum. 15'li tillerimiz var. 8073 traktörümüzde. Bu şekilde toprağı yumuşattıktan sonra kazayayla sürüp daha sonra ekeceğiz burayı nasip olursa. 2026 harman sezonu şimdiden hayırlı olsun. Hadi bakalım. Traktörün gürültüsünden sesim net gelmiyor olabilir. Şu an takviyenin seri 3'ünde çekiyorum. Traktörümüz tek çeker olduğu için biraz zorlanıyor. Çünkü ekipman bayağı ağır ve büyük bir ekipman. Mısırın kökleri ayakların aralarına geldiği için kopmuyor. Ondan dolayı çapraz çekiyorum. Daha sonra kazaya daha rahat koparabilsin diye bu şekilde. Videolarımız devam edecek. Bu tarz videolar için kanalıma abone olun, beğenin, yorum yapın, bize destek olun. Daha güzel videolar çekmek için uğraşıyoruz. Zamanla kanalımız büyüdükçe ve biz bu işe alıştıkça daha da güzel şeyler çıkacak. Nasip olursa çift sürümü, kazaya çekimi ve müzel ekim işlemlerinde video çekeceğim.
Evet, tarlamız bitti. Saatimiz 10. Tahminim tarla 12 dönüm. Yani 22-24 dekar. Tillerle toprağı yumuşattık. Artık kazaya çekip ekmesi kaldı. Şöyle Steyr biraz yoruldu ama değdi. Dediğim gibi tillerimiz 15'li. Biraz zorlasa da seri 2 ile falan çok rahat çekiyor. Ama toprak sert olduğu için ben biraz daha yavaş çektim. Çünkü tillerin ayakları çok çabuk kırılıyor. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.